Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Katalog Vakti kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM'in iki Ocak kataloğunu inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu katalogda ağırlıklı olarak oyuncak ve mutfak ürünleri yer alacak. İlk sırada Dijitsu'dan kırk üç inçlik Full H D Google T V dokuz bin iki yüz yirmi lira. elli beş inçlik Frameless Ultra H D Q L E D Google T V on altı bin dokuz yüz lira. House'tan pratik parti topu üç yüz elli lira. Polo Smart'tan masaj tabancası gelecek arkadaşlar on yedi bin lira. Polo Smart'tan görüntü aktarımlı cihaz dört yüz lira. Polo Smart'tan vücut ve yüz masaj cihazı beş yüz elli lira. Çelikten kesme panosu üç yüz otuz lira. Stormex'ten tekerlekli saklama kutusu iki yüz yetmiş T L. Bonera'dan wok tava on sekiz santimetre çapında iki yüz yirmi lira. DeLonghi'den tam otomatik kahve makinesi on beş bin lira. Philips'ten buharlı ütü gelecek iki bin yüz elli lira. Polo Smart'tan sırt masaj cihazı olacak bin lira. Bu arada arkadaşlar destek için videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Polo Smart'tan diz masaj cihazı sekiz yüz doksan lira. Philips'ten dikey şarjlı süpürge dokuz bin lira. Kumtel'den yavaş sıkımlı katı meyve sıkacı iki bin dört yüz elli lira. Bonera'dan kapaklı emaye tencere on iki santimetre çapında iki yüz altmış lira. on yedi santimetre çapında süzgeç gelecek seksen lira. on dört santimetre çapında süzgeç altmış lira. Bıçak çeşitleri gelecek arkadaşlar on iki santimetre çapında yüz kırk lira. Simli solingen meyve bıçağı yüz yirmi T L. Rook'tan yuvarlak uçlu dişli bıçak altmış T L. Lav'dan cam kapaklı set yüz seksen lira. Lav'dan sera baharatlık iki yüz doksan C C'lik elli lira. Camdan yedi yüz elli C C'lik yağlık gelecek otuz beş lira. Lav'dan kase geliyor arkadaşlar altmış beş C C'lik altmış beş lira. Camdan tatlı tabağı on dört santimetre ölçeğinde yüz T L. Kolerina'dan cam derin kase otuz iki santimetre yüz altmış lira. Kolerina'dan cam derin kase gelecek yirmi bir santimetre çapında seksen T L. Mottolu'dan cam kupa geliyor arkadaşlar iki yüz elli C C'lik altmış beş lira. Bambudan standlı desenli cam kahvaltılık seti üç yüz elli lira. Kapaklı poşet klipsi altmış beş lira. Gravürlü cam kavanoz geliyor arkadaşlar bin üç yüz elli C C'lik altmış lira. Porselen kahve fincan seti doksan C C'lik yüz doksan T L. Romantik fiyonklu borosilikat kupa dört yüz elli mililitrelik yüz doksan lira. Yedili saklama kabı seti gelecek arkadaşlar yüz yetmiş lira. Şeffaf askı seti altmış lira. Petek kurutmalık gelecek arkadaşlar üç buçuk metrelik yüz yetmiş lira. Cam tatlı kasesi ve çerezlik gelecek arkadaşlar iki yüz kırk mililitrelik iki yüz lira. Uzaktan kumandalı formüle yarış arabası bin sekiz yüz T L.
Desenli yuvarlak metal tepsi otuz beş santimetre çapında yetmiş lira. Ayarlanabilir çekmece iç kaşıklık doksan T L. Bu arada arkadaşlar BİM marketlerde hangi ürünlerin indirime girmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Lav'dan kilitli cam saklama kabı sekiz yüz C C'lik yüz lira. Alinda'dan saklama kabı gelecek üç yüz kırk beş C C'lik otuz beş T L. Kilitli cam saklama kabı bin dokuz yüz C C'lik yüz yetmiş lira. Kilitli cam saklama kabı bin iki yüz C C'lik yüz otuz T L. Lav'dan üçlü renkli çerezlik iki yüz altmış C C'lik yüz otuz T L. Range Smart'tan U S B şarjı L E D masa lambası yedi yüz elli lira. Range Beauty'den şarjlı telefon tutuculu makyaj aynası dokuz yüz elli lira. Çatal kaşıklı iki katlı saklama kabı gelecek arkadaşlar yetmiş beş lira. Hobby Life'dan matara geliyor yedi yüz otuz mililitrelik yüz otuz lira. Erkekler için Kiğili'den triko kazak yüz yetmiş lira. Kiğili'den peluş sivit geliyor arkadaşlar beş yüz altmış lira. Embotti'den eşofman altı gelecek erkekler için iki yüz elli T L. Embotti'den eşofman altı kadınlar için seksen T L. Kadınlar için bere geliyor arkadaşlar yüz otuz T L. İçi Velsoft'ta erkek bere yüz otuz lira. Kadınlar için e-botu geliyor arkadaşlar otuz yedi ile kırk numara arası yüz seksen lira. North Pacific'ten küçük boy valiz çeşitleri dört yüz otuz lira. North Pacific'ten orta boy valiz geliyor arkadaşlar yedi yüz elli T L. Büyük boy valiz çeşitleri sekiz yüz yetmiş lira. Koko'dan paspas gelecek kırka altmış santimetre ölçeğinde iki yüz lira. Velsoft'tan kırlent kılıfı kırk beşe kırk beş santimetre ölçeğinde yüz altmış lira. Çift kişilik battaniye geliyor arkadaşlar beş yüz seksen lira. Tek kişilik battaniye beş yüz yirmi beş lira. Çift taraflı T V battaniyesi dört yüz T L. Lisanslı kupa geliyor arkadaşlar üç yüz otuz C C'lik yüz on lira. Lisanslı matara geliyor beş yüz mililitrelik iki yüz lira. Metal yuvarlak kutu altmış lira. Altılı lisanslı balon gelecek arkadaşlar elli T L. Şekilli not defteri olacak seksen lira. Kalem tıraş ve silgi seti gelecek arkadaşlar doksan lira. Hatıra defter çeşitleri adet fiyatı iki yüz doksan lira. Sticker kitaplarının adet fiyatı yetmiş lira. Stickerlı boyama seti geliyor arkadaşlar yüz yetmiş lira. Ahşap renkli halka eşleştirme oyunu iki yüz otuz lira. Anki'den el kuklası gelecek arkadaşlar altmış lira. Piccolomoni'den peluş el kuklası iki yüz altmış T L. Peluş sevimli top fil geliyor arkadaşlar dört yüz lira. Sünger renkli desen top gelecek doksan T L. Oyuncak ikili araba geliyor arkadaşlar yüz doksan lira. Monster'dan eğlenceli araba yüz yetmiş lira. Dans eden Robobis robot seksen lira.
Baykuş figürlü bebek uyku cihazı gelecek iki yüz seksen lira. Kiss Babies'ten sesli kitap serisi yüz altmış lira. Fast ve Furious'ten tekli arabalar gelecek arkadaşlar. Adet fiyatı yüz yetmiş lira. Hikaye kitapları gelecek. Adet fiyatı elli lira. Yükselen Zeka'dan cırt cırtlı etkinlik kitabım iki yüz elli lira. Yükselen Zeka'dan Bebeğim Konuşuyor seti üç yüz elli lira. Martı'dan çocuk üç boyutlu kitaplar altmış lira. Babyco'dan bebek ahşap çerçeve doksan lira. Kitap görünümlü dekoratif saklama kutusu doksan T L. Ahşap kedi denge oyunu gelecek arkadaşlar iki yüz yetmiş lira. M G S'den Bultak ev geliyor yüz seksen lira. M G S'den ilk arabam dört yüz doksan T L. Küçük kardeşler ve hayvan arkadaşları iki yüz kırk beş lira. Bavullu doktor seti gelecek arkadaşlar dört yüz otuz lira. İçivelsoft'tan polar erkekler için gömlek dört yüz doksan lira. Evet arkadaşlar, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlarda mutlaka belirtmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.